Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine yılan dilinin diğer bir çeşitlerinden üçlü fırdöndüyle bağlanış şeklini göstereceğim. Bunda hiçbir şekilde karışım olmuyor. Burada çok verimli. Şu gördüğünüz beyaz boncuklar fosforlu. Suda güzel de parlıyor. Yine iki tane bir numara iğne arkadaşlar. Bu sefer Saseme'nin sıfır bir F yedi yüz on dördü aldım. Bunlar yine bu sefer öbürkünden, yani tekli fırdöndüden bağlantılı haricinde bu sefer tek tek karşılıklı yön olarak ana gövdeye bağlanma yerinden hariç misineyi buraya geçiriyoruz. Bunu gösterdiğim şekilde tekrar ilk günkü gibi yine yapabiliriz. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Buradan fırdöndünün içinden geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi ikili. Buradan alttan geçiriyoruz yine. Tekrar bizim rahat olan, e, misineyi yakmayan fazla bağlarken düğümümüzü atıyoruz. Evet. Burada gördüğünüz gibi çektik yine. Evet. otuz kırk santim yine kesiyoruz. Bu sefer tek bağını bir yönünün, sağ yönünün ya da sol yönünün misinesini bağladık. Bu sefer diğer misineye bağlıyoruz. Burada önemli olan ilk önce fırdöndünün misinasını bağlayacağız arkadaşlar. Burada fırdöndünün misinasını bağlarsak iğne bağlamak, buraya sıfırlamak daha kolay olur. İğneyi bağlayıp buraya bağlamak çok zor arkadaşlar. Bu sefer iğne bu aşağı doğru olan pala uzun kalıyor ve sıkıntı yaratıyor. Yıpranmasında karışıyor. Bir alay problemleri görüyorsunuz. Şimdi tekrar öbür yönü bağlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer daha değişik bir bağ göstereyim. Çok pratik yine. Herkesin çok rahatlıkla atabileceği. Şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Bir düğüm gibi bir hareket yapıyoruz. Çift kalıyor görüyorsunuz. En aşağı buradan üç kez geçiriyoruz düğüm atmak için. bir, iki, üç, dört. üç yeterli arkadaşlar. dört atarsan bir sıkıntı çıkmaz. Burayı da sıfır kesiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bağda çözülme, bağlantı yerinde çözülme olmaz arkadaşlar. Yine otuz kırk santim buradan kesiyoruz. Üçlü fırdöndüğümüz gördüğünüz gibi yine T olacak. Ancak tabi burada önemli olan bu fırdöndü Çok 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 güzel bir şekilde arkadaşlar verim veriyor. Abi tabii e, bu maddiyat olarak diğerinden biraz daha külfetli oluyor. Bunun fiyatı biraz değişik. Ancak bağlaması kolay. Burada gördüğünüz gibi iki bağımızı yapıyoruz. Gene de T oluşmuş oluyor. Şimdi iğneyi alıyoruz. İster sağ kısma ister sol kısma yöne. İğneyi tam bakın arkadaşlar. Burada kısa bağ atacağız. Tam buraya sıfır bağ atacağız. İğneyi şu boğumun olduğu yere kadar o fır döndüğünün yanına getiriyoruz. Şuradan tekrar yine ipin ucundan tutup misinanın ucundan tutup buraya getiriyoruz arkadaşlar. Buradan sarmalı yukarı doğru tekrar yapıyoruz. Gene ondan aşağı yapmıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yeterli arkadaşlar, on. Fazla da atabilirsiniz dediğim gibi. Şuradan hafif itiyoruz ucuna. Yine biraz fark kalacak. Ancak gördüğünüz gibi şimdi bakın. Hoppa. Çok hafif bir açıklık olacak. En azından iğne böyle aşağı düşsün, yamuk dursun diye arkadaşlar. Onu sıfırladığımız zaman bu açı azalıyor. Tabi bunu iğneyi, iğneyi buraya yaklaştırmadığımız zaman bu daha da paçası uzuyor. Bu sefer sıkıntılar çıkabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci paçamız oldu. Şimdi diğer iğnemizi tekrar alıyoruz. Diğer arkadaşlar ipi tekrar, misineyi tekrar, florokarbon bu unutmayın arkadaşlar. Baştan söylemedim ama florokarbon devamlı kullanıyorum demiştim. Onun için buraya getirdik. Yaklaştırıyoruz tekrar, tekrar fırdön diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar arkadaşlar tükürüklüyoruz çünkü yanmasın misinemiz. Çektik. Buradan itiyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tükürüklememizi yapıyoruz. Evet, çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Hiçbir şekilde karışmayacak şekilde bir yılan dili elde ettik. Bu da çok pratik. Üçlü fırdöndüğümüzü aldıktan sonra bir bu yandan bir bu yandan ilk önce misinelerimizi bağlıyoruz gösterdiğim gibi. Misineleri bağladıktan sonra otuz kırk santim bir mesafe, çünkü sarmalı güzel yapabilmemiz için onları kesiyoruz. Kestik sağlı sollu florokarbon misinemizi. Tekrar iğneyi ister bu taraftan başlar ister bu taraftan başlayıp ne yapıyoruz arkadaşlar?
Gösterdiğim şekilde bağlıyoruz. Çok güzel. Çok uzun süreli bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kolay kolay. Bunda da hiçbir sıkıntı olmuyor. Karışma zaten hiç yok bunda. Bunu da dediğim gibi hafif şeyle e, kamışınızı suya atarken böyle hafif otuz kırk metre yirmi metre ileriye atıp yatay bir şekilde suya inmesini sağladığınızda yerde gördüğünüz gibi böyle duruyor. Hiçbir şekilde birleşmiyor arkadaşlar. Tabi burada da yine kıstas. Hiçbir şekilde boncuğun ana gövdeden gelen florokarbon, yani kamışımızdan gelen misine kısmından gelen yere gezer kurşunumuzu takıyoruz. Bu rüzgara göre değişir arkadaşlar. Kullandığınız kamışa göre hepsi bu kurşunlar değişebilir. Yani burada yedi atarlı, beş atarlı, yirmi atarlı, yedi atarlı, yirmi sekiz atarlı kamışlar kullanı, genellikle biz kullanıyoruz. Burada on gramdan otuz grama kadar çok rahat gezer kurşun kullanıyoruz. Bu da hedef balığımızı yakalamamıza çok büyük yardımcı oluyor. Çünkü balık bazen ürkek oluyor. Ağır kurşunu hissettiğinde yeme saldırmıyor ya da dokunuyor, gidiyor. Ama hafif kurşun olduğu zaman suyun dibinde onunla çok rahat oynuyor. Kurşunu takıyoruz. Ne kurşundan önce ne kurşundan sonra hiçbir şekilde içine boncuk, herhangi bir stoper kesinlikle kullanmıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kurşundan sonra ana gövdeyi yine buna bağlıyoruz. Başka hiçbir şeyi yok, zorluğu yok. Güzel, verimlidir. Bununla ilgili iki örnek atmıştım. Onları izlerseniz çok avcı. Hem diğeri hem bu da çok avcı. Tabi bunlar insan, yani her balıkçı kendine göre bir tarz oluşturuyor. Ama bunları kullanırken en azından balığı nasıl yakalayacağını burada kesinlikle ve kesinlikle kendi hissettiği, kendi o esnada balığın vuruşunu nasıl yakaladığı esnadaki o vuruşu yakaladığında onu kullanma tekniğini kendine has kılıyor. O zaman da ama bu takım çok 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 yararlıdır. Yani bunu denediğinizde anlayacaksınız. Yani o diğer gösterdiğim takımda bu takım, buna benzer takımlar ama dediğim gibi önemli olan hepsi birbirine koordineli takımdır arkadaşlar. Takımı bağladın. Florokarbon bağlamadın. Sadece ipe bağladın. Bu sefer verim art düşüyor. Ama florokarbonu dediğimiz gibi iki kulaç, üç kulaça yakın florokarbon bağlayıp ana gövdeden gelen kamışa bağladığımızda ne oluyor? Bu sefer kurşunu geçirdiğimizde verim artıyor. Balığın bu hassasiyetini, yeme gelecek şeklini ne yapıyoruz arkadaşlar? Ürkmüyor. Çünkü hissetmiyor. Ama bunlar ilgisini çekiyor şu boncuklar fosforlu olduğu için. Suyun içinde parlıyor bir göz gibi. Bu da bizim balık yakalamamızda çok yardımcı oluyor.
Bunlar kesinlikle arkadaşlar deneyebileceğiniz, rahatlıkla kendinizin yapabileceği, satın almanıza gerek yok. Bunlar Fileden marka, değişik Remison marka bu üçlü e, fırdöndüler var. Kendiniz aldığınız takdirde buradan birkaç kez denediğinizde çok rahat bağlayacağınız ve çok çok uzun süre kullanabileceğiniz, verim alacağınız bir takım. Birkaç çeşitlerini devamlı olarak göndereceğim. Değişik değişik bunlarla ilgili şeyler var, takımlar var. Onları sizlere göstereceğim. Onları sırayla böyle anlatacağım arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Beni takip etmeye devam edin.